Merhabalar herkese, ben Hakan Kahya. Yeni bir tanıtım videosuna daha hoş geldiniz. Bu bölümde Into the Badlands adlı iki bin on beş yapımı birinci sezonu tamamlanan diziyi ele alacağız. altı sezon, altı bölümden oluşuyor. Ortalama kırk üç kırk dört dakikalık, toplamda dört saat gibi bir süreye tekamül ediyor ki iyi bir dizi severin, zamanı olan bir dizi severin bir gecede çerez niyetine tüketebileceği bir e, dizi, bir sezonu komple e, bitirebilir. E, Genel olarak konusundan bahsedecek olursak, kimsenin hatırlamadığı savaşlar sonrası bir distopyada geçiyor. yedi kişi, erkek ve kadın, baron diye adlandırılıyor. Kendi kaos düzenlerini oluşturuyorlar ve çorak topraklar diye adlandırılan bu yöreyi yönetmeye başlıyorlar. Kendilerine korunmak amacıyla sığınan halkı da bir nevi köleleştirerek kendi ticari metaları olarak kullanıyorlar. Aynı zamanda e, dizimizin baş kahramanı olan Sunny gibi kırpıcılar, yani e, askerler yetiştiriyorlar ki küçük yaşta alıp e, kendi özel ordularını oluşturuyorlar. Yine kahramanımız Sunny e, kimsesiz olarak e, ölmek üzereyken bulunan ve yetiştirilen bir kahraman. Yine e, Queen hanesinin kırpıcısı e, Sunny bir olayı araştırmak üzere e, köle kervanlarına yapılan saldırıyı araştırmak üzereyken e, M K adında bir genci kurtarıyor ki e, boynundaki kolyeyi gördüğünde kendisi bebekken e, yanında bulunan pusulayla aynı işareti, Azra adındaki kenti gösteren işareti taşıdığını keşfediyor ve bundan sonra e, zaten ben ölümlerden, öldürmekten bıktım, yüzlerce insan öldürdüm. E, yasak olmasına rağmen sevgilimden bir çocuğum var ve buradan gitmek istiyorum mantığıyla M K'nin de yolu bildiğini düşünerek ona sahip çıkıyor, onu koruyor. Aynı zamanda dizinin baş seksisi, bu deri giysili, kızıl saçlı güzel e, hatun, Dul diye adlandırılan bir diğer baron, petrol sahalarının sahibi e, ve kocasını öldürerek baronluğa yükseliyor. E, o da M K'nin peşinde ki e, peşinde olmasının bir diğer nedeni M K'nin ayrıca bir özel güç sahibi olması. Vücudun herhangi bir yer kesildiğinde gözleri kelimenin tam anlamıyla kararıp çıplak elle yüzlerce insanı, onlarca insanı bertaraf edebilecek bir kimliğe bürünüyor.
Hal böyleyken e, Sunny'nin baronu Quinn hanesinde de entrikalar devam ediyor. Quinn hanesi, e, Quinn zaten Baron Quinn kötü bir adam. E, kendisinden başka kimseye güvenmiyor ki oğlu da e, bu güvensizlikten nasibini alıyor. Baron olacağım, baron olacağım derken senden bir bok olmaz, bir halt olmaz e, kisvesi altında. İkinci hatunu alırken de e, belki biliyor, belki bilmiyor. Zaten oğluyla da ilişkisi var. Böyle karmaşık bir düzen. Bunun dışında baronların çekişmesi, kan, vahşet, e, böyle bir dizimiz. E, aksiyon sevenler diziyi oldukça beğeneceklerdir. Bol bol e, doyurucu sahneleri var. Onun dışında ortalama bir senaryo. E, hani bir iki gece boş vaktiniz olduğunda izlenmesi gereken, izlemenizi tavsiye edeceğim bir dizi. İkinci sezonda bu arada iki bin on yedinin, yani bu yılın Mart ayında yayınlanacak. Fragmanını izledim. E, aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Onu görüyoruz. E, yine e, birinci sezonun sonundan devam ediyor olaylar. E, güzel bir e, ikinci sezon olacağını düşünüyorum. E, izlediğiniz ana dizilerin dışında iyi bir alternatif olabilir diye düşünüyorum. Into the Badlands'i size anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmayı, benim de söyleyeceklerim var diyorsanız yorum yapmayı ve muhakkak ama muhakkak abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.